Şu an bu videoyu izlerken sana gerçek gibi görünen her şeyin aslında inanılmaz gelişmiş bir bilgisayar simülasyonu olduğunu söylesem delirdiğimi düşünebilirsin. Ama kötü haber şu: bazı fizikçiler, filozoflar ve teknoloji milyarderleri evrenin gerçekten de bir simülasyon olabileceğini ciddiye alıyor. Peki eğer gerçekten bir simülasyondaysak, bu hayatın, bu seçimlerin, bu acıların ve mutlulukların anlamı ne oluyor? Gel, önce bu fikrin nereden çıktığına bir bakalım. Sonra da bilim insanlarının neden bu kadar ciddiye aldığını konuşalım. İnsanların gerçek nedir sorusu aslında yeni değil. Yüzlerce yıl önce filozoflar, ya şu an gördüklerimiz sadece bir rüyaysa diye soruyordu. Modern dönemde ise bu soru başka bir şekle girdi. Ya aslında hiper gelişmiş bir uygarlığın bilgisayarında çalışan karakterlersek? Bugün bu fikre simülasyon teorisi diyoruz. Şu iddia ortaya atılıyor. Eğer uygarlıklar yeterince ilerlerse inanılmaz gerçekçi simülasyonlar kurabilirler. Ve bu noktada istatistiksel olarak gerçek evrende yaşamaktansa simülasyonda yaşama ihtimalimiz daha yüksek olabilir. Kulağa biraz çılgınca geliyor biliyorum. Ama işin ilginç tarafı şu. Bu sadece komplo teorisyenlerinin değil, ciddi akademisyenlerin de tartıştığı bir fikir. Peki bilim insanları neden bu kadar uçuk görünen bir ihtimali bile tamamen çöpe atmıyor? Şimdi gel, evrenin neden bize bir oyun dünyası gibi göründüğünü anlatan bazı noktalara bakalım. Birincisi, evrenin her yerinde karşımıza çıkan matematiksel düzen. Fizikte, astronomide, kimyada, hatta biyolojide bile her şeyi anlatmak için matematik kullanıyoruz. Gezegenlerin yörüngeleri, ışığın hızı, atomların davranışı, her şey sanki görünmez bir kodla yönetiliyormuş gibi. Düşünsene, bir bilgisayar oyununda da arkada göremediğimiz bir kod vardır. Oyuncu sadece ekrandaki görüntüyü görür ama her hareketin arkasında matematiksel işlemler döner. Evrenimiz de böyle bir koda mı sahip? Yoksa biz bu koda fizik yasaları mı diyoruz? İkincisi, evrenin fiziksel sabitleri sanki özellikle ayarlanmış gibi. Mesela yer çekimi biraz daha güçlü olsaydı belki yıldızlar farklı yanacak, gezegenler oluşmayacak, hayat hiç ortaya çıkamayacaktı. Bazı sabitler çok ama çok hassas. Sanki şu anki halimiz mümkün olsun diye özel olarak seçilmişler. Bu da bazı insanlara şunu düşündürüyor. Bu değerler rastgele mi buraya geldi yoksa bir ayar yapan mı var? Bir oyunda zorluk seviyesini, hızını, can miktarını ayarlarsın ya. Evrenin de başlangıç ayarları yapılmış gibi görünmesi simülasyon fikrini sevenlerin elini güçlendiriyor. Üçüncüsü, evrenin yeterince yaklaştığımızda piksel piksel davranıyor olması. Bir fotoğrafa çok yaklaştığında küçük kareler görürsün, yani pikseller. Benzer şekilde fizikçiler maddenin ve uzayın en küçük ölçeklerine indiğinde her şeyin paket paket, yani kuantumlar halinde davrandığını görüyor. Sanki evren sınırsız çözünürlükte değil de belirli bir minimum piksel boyutuyla çalışıyor gibi. Bunu abartan bazıları şöyle diyor. Belki de bu evrenin çözünürlüğü, yani simülasyondaki grafik ayarımız.
Tabii ki bu kesin bir kanıt değil ama vay canına dedirten ilginç bir benzetme değil mi? Dördüncüsü, kuantum dünyasındaki bazı gariplikler. Mesela şu fikir. Bir parçacığın nasıl davranacağını biz ona bakmadan önce tam olarak bilemiyoruz. Sanki gözlemlediğimiz anda tavır almaya karar veriyor. Bazı deneylerde parçacıkların davranışlarının bizim ölçüm yöntemimize göre değiştiği görülüyor. Bu da bazılarına şu hissi veriyor. Sanki oyun motoru sadece kameranın baktığı yeri detaylı çiziyor, diğer yerleri ise basit bırakıyor. Tıpkı bilgisayar oyunlarında olduğu gibi. Sen nereye bakarsan o bölge yüksek çözünürlükte yüklenir. Arka planda kalan yerlerse sistem yüklenmesin diye daha basit tutulur. Yine söylüyorum, bu bir benzetme. Ama insanın zihninde şu soruyu tetikliyor. Acaba gerçekten bir oyun motorunun içindeyiz de biz bunu fizik diye mi açıklıyoruz? Beşincisi, teknolojinin ilerleyiş hızına bakınca gelecekte biz neler yapabiliriz? Bugün bile çok basit bilgisayarlarda binlerce karakterin yaşadığı, koştuğu, savaştığı dünyalar oluşturabiliyoruz. Sadece birkaç on yılda piksel piksel oyunlardan gerçek insana yakın grafiklere geldik. Birkaç yüzyıl sonrasını hayal et. Belki de bizim gerçek sandığımızdan ayırt edilemeyecek kadar iyi simülasyonlar yapılabilecek. Eğer bu noktaya ulaşmış medeniyetler varsa milyarlarca, trilyonlarca simülasyon evren üretmiş olabilirler. Bu durumda soru şu: hangisi daha olası? Bir tane gerçek evren mi? Yoksa onun üzerinde çalışan sayısız simülasyon evreni mi? İşte bazı düşünürler bu yüzden istatistiksel olarak simülasyonda olmamız daha muhtemel olabilir diyor. Peki, diyelim ki gerçekten simülasyondayız. Bu ne anlama geliyor? Bir bakış açısına göre bu çok karanlık. Eğer her şey simülasyonsa hiçbir şeyin anlamı yok. Zaten sahte bir dünyadayız diyenler var. Bu bakış açısı insanı boşlukta bırakabiliyor. Ama bir de diğer taraf var. Belki de tam tersi doğru. Eğer bu bir simülasyonsa bile hissettiğin acı gerçek, mutluluğun gerçek, korkun gerçek, sevgin gerçek. Bir oyunda ağlayan bir karakteri düşün. Senin için o belki sadece piksel. Ama biz, eğer bu simülasyondaysak, acıyı gerçekten hissediyoruz. Bu durumda yaşadığımız şeyler hala önemli. Belki de önemli olan evrenin orijinal mi, kopya mı olduğu değil. Bizim burada, bu şartlar altında ne yaptığımız. Dahası, bazı insanlar şöyle düşünüyor. Eğer birileri bu simülasyonu kurduysa belki de bizi izliyor, öğreniyor, deney yapıyor. Bu fikir bazılarına rahatsız edici geliyor ama bazılarına da ilginç bir güç hissi veriyor. Demek ki yaptığım şeylerin bir önemi var. Demek ki birileri insan olmanın ne demek olduğunu anlamak için beni seyrediyor.
Belki de hayatın anlamı, gerçek misin, simülasyon musun sorusundan bağımsızdır. Belki de anlamlı olan şey, birine iyi davranman, sevdiğin bir işi yapman, kendini geliştirmen ve başkasının hayatına dokunman. Evren gerçek olsun ya da olmasın, bu yaptıkların gerçektir. Sonuçta şunu kabul etmek zorundayız. Bugün elimizde kesinlikle simülasyondayız diyebileceğimiz bir kanıt yok. Ama kesinlikle değiliz dememizi sağlayan bir kanıt da yok. Belki de hiçbir zaman yüzde yüz öğrenemeyeceğiz. Belki bir gün sistem çökecek ve oyundan atılacağız. Belki de bu videoyu kapattıktan sonra hayatına kaldığın yerden devam edecek ve hiçbir şey olmamış gibi davranacaksın. Ama şu kesin, acı çektiğinde canın gerçekten yanıyor. Güldüğünde gerçekten gülüyorsun. Kalbin kırıldığında gerçekten sızlıyor. İster simülasyon ol, ister evrenin en gerçek köşesi. Bu hisler senin ve onları nasıl kullandığın, nasıl bir insan olmak istediğin hala senin elinde. Şimdi sıra sende. Sence içinde yaşadığımız evren gerçekten gerçek mi? Yoksa mükemmel tasarlanmış bir oyun dünyası mı? Yorumlara yaz. En ilginç cevabı bir sonraki videoda okumayı düşünüyorum. Eğer böyle zihnini biraz sarsan, vay canına dedirten videolar hoşuna gidiyorsa kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda gerçeklik algını biraz daha zorlamaya devam edeceğiz. Görüşürüz.